Hukuksuz bir şekilde ihraç edilmiş bizleri divanda görevlendirdikleri için Tarım Organik Sen Zonguldak Şubesi Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyoruz. Yaşanan hukuksuzluğa karşı sesini yükselten, sürekli gündemde tutan tek konfederasyon KESK olduğu için kamuoyunun bir kısmında ihraç edilenlerin tamamının KESK'e bağlı sendikaların üyesi olduğu yönünde bir algı var. Oysa ihraçların %3'ü KESK'e bağlı sendikaların üyesi kamu emekçileri ve akademisyenlerdir. OHAL KHK'leriyle 130 binin üzerinde kamu emekçisi ihraç edildi. KESK'e bağlı sendikalar ihraç edilenlerin sayısı ise yalnızca 4283'tür. KESK'e bağlı sendikalar hukuksuz bir şekilde ihraç edilen üyeleriyle maddi dayanışmasını sürdürüyor. Sendika avukatları aracılığıyla davaları takip ediyor. Diplomatik anlamda girişimleri sürdürüyor. Yurt içinde yurt dışında konuyu gündemde tutuyor. Diğer sendikalar ihraç edilen üyelerin telefonuna dahi yanıt vermezken KESK ve KESK'e bağlı sendikalar ihraç edilen üyelerini hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Bu anlamda da tarihte altın harfle yazılacaktır. Ve buradan bir kez daha vurguluyoruz. Haklarında herhangi bir yargı kararı bulunmayan, hukuken suç olmayan gerekçelerle ihraç edilen tüm kamu emekçileri görevlerine iade edilmelidir. Değerli dostlar, Edirne'de, Trakya'da bir mülteci meselesi can sıkıcı bir şekilde önümüzde duruyor. Mültecilerin yaşadığı insanlık dramını büyük bir üzüntüyle izliyoruz. Hangi ülkede olursa olsun siyasi partilerin mülteciler üzerinden yabancı düşmanlığı ve ırkçılık yaymaları, nefret söylemleri.